<clears throat> Değerli kardeşlerim, tabii e, okul kitaplarından yana canımız çok yanmış vaziyette ve hepimiz o tezgahtan geçtik. Bugün de bizim gençlerimiz, göz bebeklerimiz, çocuklarımız, evlatlarımız bu kitapları okumak zorunda kalıyorlar. Bir ara göz attığımızda büyük hatalarla, falsolarla, yanlışlarla karşı karşıya kalmamız kaçınılmaz. Ee, geçenlerde böyle bir ders kitabı, oğlum Melikşah altıncı sınıfta okuyor, Allah bağışlasın. Açtım, altmış birinci sayfa. Uygurları anlatıyor. Uygur Türkleri şöyle e, devlet kurdu, böyle kültür, medeniyet kurdu falan. E, güzel. Altında bir harita. Bu haritada Uygur yazısı, Uygur alfabesi yazıyor altında. Dikkat ettim, bu Uygur alfabesi değil. Başka bir şey. Başka bir alfabe. Ve açtım, interneti baktım. İnanın Uygur alfabesi diye İsrail'de kullanılan Yahudi alfabesini bizim çocuklarımıza yutturmuşlar, dayatmışlar. Şimdi bunun ben tesadüf olduğunu düşünmüyorum. Yani böyle şeyler, kazara gözden kaçan şeyler olabilir ama bunun bu kadar denetleyicisi bir milyon üç yüz kırk bin adet basılan bir ders kitabında, Sosyal Bilgiler altıncı sınıf kitabında böyle bir şeyin gözden kaçmış olmasına ben imkan ve ihtimal vermiyorum. Bu mutlaka bir e, soruşturma açılmalı ve bunun gereği yapılmalı. Hani Gürcü alfabesini koysanız dersiniz ki ya hani hakikaten karışmış ama bir İsrail alfabesinin konulmuş olması asla hoş görülecek bir durum değil. Bununla ilgili şu ana kadar